Yine sizin yaşayarak göreceğiniz bir örnek. Otomotivde alt üst olma. Üç farklı şekilde otomotiv sektörü alt üst oluyor. Bakın otomotiv sektörü dünyadaki en eski sektörlerden bir tanesi. yüz yıllık bir sektör. Her sene yüz milyona yakın araç üretiliyor. Aşağı yukarı doksan milyon falan civarında. Ve çok kişi ekmek yiyor bu işten. Yani ilk başta üç bin tane falan şirket varmış. Şimdi tabii onlar bayağı bir azaldı. Amerika'da ilk çıktığında. Ve yani ilk çıkan araçlar elektrikli falan yani. Biz elektrikli aracı yeni bir şey falan zannediyoruz. Halbuki <laughs> bundan yüz yıl önce elektrikli araçlar var. üç bin tane falan otomotiv şirketinden Amerika'da kala kala işte dört tane kalmıştı. Şimdi yavaş yavaş onlar da azalma yolunda. Şu anda sadece Amerika'nın değil dünyanın en değerli otomotiv şirketi Tesla oldu. Tesla Ford'u geçtiğinde iki bin on yedi yılında haber olmuştu halbuki. Ya vay anasına, Ford altı buçuk milyon araç yapıyor. Tesla daha bir milyon bile yapamıyor. Ama işte kırk yedi milyar dolar değeri, birinin kırk beş milyar falan diyorlardı. Şimdi Tesla yedi yüz milyara falan çıktı, uçtu gitti. Bu alt üst olma üç boyutta olacak arkadaşlar. Yani dünyanın en eski sektörlerinden bir tanesi. Bu arada daha hızlı alt üst olan sektörler de var. Telekomünikasyon ve bankalar. Bunlar daha da hızlı alt üst oluyorlar. Otomotiv bunlardan daha eski bir sektör, daha büyük bir sektör ve üç boyutta sizler yaşayacaksınız bu alt üst oluşu. Birincisi yakıt. Artık dinozor artıklarını yakmayacağız. Fosil yakıtları kullanmayacağız yani. Onun yerine işte yenilenebilir enerjiden faydalanacağız. Birçok Avrupa ülkesi iki bin yirmi beş itibarıyla benzinli otomobilleri yasaklıyor tamamen. Ee, evet, bor. <laughs> Dolayısıyla sizlerin çocuklarınızın bineceği araçlar ya elektrikle çalışacak ya işte likit nitrojen pille çalışacak. Bir tür yenilenebilir enerjiyle çalışacak. İkinci alt üst oluş arkadaşlar otonom sürücü ve otonom. Yani sürücülü araçlar otonom araçlar tarafından alt üst edilecek. Tesla'yı biliyorsunuz ama Tesla bu alanda tek değil. Daimler'in de var. Daha doğrusu otonom projesi olmayan üretici şu anda yok. Çünkü eğer geleceğin aracı otonomsa sen eski usul sürücülü araçtan gidersen en fazla otuz sene yirmi sene sonra tamamen devre dışı kalırsın. İkinci boyut sürücü dedik. Üçüncü boyutta sahiplik. Yani şu anda arkadaşlar çılgınca bir şey yapıyoruz. Araba satın alıyoruz ya. Yani şu anda kimse alamıyor tabii. üç yüz bin lirayı geçti arabalar da. Yani ben arabamı herhalde üç yıl önce falan satın aldım. Bir Qashqai. yüz bin lira mı ne verdim? Şimdi üç yüz, üç yüz bin falan arabanın değeri. Fakat o kadar saçma bir şey ki arkadaşlar. Araba, benim arabam yüzde doksan dokuz falan evin önünde duruyor.
Yüzde biri zamanın kullanıyorum ben arabayı. Hadi ben pek arabaya binmiyorum. Yani evim işte Tarabya'da, sekiz dakikada geldim bugün üniversiteye. Şu anda üniversitenin stüdyosundayım ben. Başkaları ne kadar kullanıyor? Bakın yüzde doksan beş civarında, ticari araçlardan bahsetmiyorum. Özel araçlar yüzde doksan beş civarında evin önünde boş yatıyor. Dolayısıyla bu çılgınlık. Yani üç yüz bin lira bir para veriyorsun, evin önünde yatıyor araba, tamam mı? E niye yapıyoruz biz bunu abi? Geleceği söylüyoruz şimdi. otuz sene sonra siz bunu yaşayarak göreceksiniz. Arabanız olmayacak bir kere. Bir filonun bir parçasına sahip olacaksınız. Cep telefonundan çağıracaksınız. Kapınıza elektrikli bir araç gelecek ve içinde sürücü yok. İsterseniz spor araç çağıracaksınız. İsterseniz çatı, chat'i kapatıyoruz tekrar Nusret'ciğim. Chat kasıyor diye şikayetler gelmeye başladı. Ya güzel oluyor, chat'ten iletişim kuruyoruz, etkileşiyoruz ama bin kişi olunca maalesef arada bir kasıyor. Şimdi tekrar kapatalım chat'i, birazdan yine açarız, merak etmeyin. Ee, ya Black Mirror zaten gelecekten esinlenmiş bir dizi arkadaşlar. Ee, Tesla'nın aracı pilo, kaza yapmış, duydunuz mu? Ee, Ahmet'in aracı da kaza yaptı. Sen de onu duydun mu? İnsanlı araçlar, otonom araçların yüz misli kaza yapıyor kardeşim. Tesla'nın aracı kaza yapınca haber mi oluyor? O kazayı yaptırabilmek için adamın ne yaptığını biliyor musun? Yani yüz yirmi ile viraja giriyor ve arabanın kendi kendini yavaşlatmasını engelliyor falan filan. Arkada uyumak değil sadece ya. Bazı şeyleri disengage ediyor, security measure'larını. Kaşınıyor. Ee, arkadaşlar bu olacak, tamam mı? E, kapıya istediğim zaman Porsche çağırabiliyorsam, istediğim zaman minivan çağırabiliyorsam, istediğim zaman kamyon çağırabiliyorsam ve bunun hiçbirisinin sahibi değilsem ve bunların hepsi de kendi kendilerini sürüyorlarsa ben deli miyim abi, araba alacağım da kapıda bekleteceğim. Net olarak dünyada çevre kirliliğini de azaltacak bu, e, altyapı ihtiyacını da azaltacak, kazaları radikal olarak azaltacak, yani on değil yüz misli falan azaltacak belki ve herkesin daha refah içinde yaşadığı bir dünyaya doğru gideceğiz.